yüz lira verirdim biterdi.
Ha, aynen.
Tabii tabii.
Avize başı altmış. Ya ne nedir yani? Hani ustaya şey bulmuyorum ama fiyatlamalar tamamen kopmuş durumda.
Ya ben ya bir bir gömlek şey yapacağım. Öyle bir diktirme falan filan. Yani bilmiyorum, yirmi T L verirdin. Şimdi olmuş kırk elli T L. Yani her şey ikiye katlandı. Ee, en az.
İkiye katlanma en az doğru.
En az. En az.
Yani altmış bir biraz düşük kalıyor artık.
Şimdi ya tabii ki ENAG, ENAG e, altı milyon veri topluyor aylık. E, TÜİK'in aldığının yüzde seksenini alıyor. E, ENAG'da yüzde yüz yirmi beş. Yani ENAG'ın do- verisi doğru. Yani yüzde yüz yirmi beş deme yüzde yüz de. E, TÜİK düş, düşük gösteriyor.
Düşük çıkıyor diyelim ya da.
E, düşük çıkıyor ama düşük göster, yani şu, düşük gösteriyor şöyle diyeyim. E, şeylerle e, müdahale etmiyor ama düşük topluyor. Düşük gösteriyor ama düşük topluyor verileri. Düşük gösteriyor doğru değil.
Hı.
Düşük top, topladığı için veri aynen öyle aksediliyor.
Hı hı.
Ee, şey değil yani enflasyon bugün gerçekten e, şeye gelmiş durumda. Ee, iki, iki katına çıkmış durumda şu anda.
Zaten üfe'de yüzde yüz on beşteyiz. Yani üretici fiyatları endeksi bence tabloyu daha iyi yansıtıyor. Onu da TÜİK e, topluyor ama üfe'de yüzde yüz on beş.
Ee, ya o şimdi orada sonuçta şey belli. Yani petrol fiyatları nasıl arttı, doğalgaz fiyatları nasıl arttı, elektrik fiyatları nasıl arttı. Orada şey belli. Ee, e, rakam belli ama e, tüketici tarafından e, ki bunu herkes söylüyor. E, toplama yani veri toplama tarafında sıkıntılar var. Yani baktığın zaman e, yani geçen seneye göre her şey ikiye katlandı.
Hı hı.
Yani ikiye katlamayan bir şey yok şu anda neredeyse. Şimdi yüzde altmış bir nasıl çıkıyor? Ee, maalesef e, enflasyonu nasıl şey, enflasyonla müda, mücadeleyle ilgili hiçbir şey yok. Problem orada kaynaklanıyor.
E niye şimdi yirmi...
Şimdi ben geçen gün dün galiba İsmail Küçükkaya da okumuş tweet'i şeyde yayında.
Hı.
Yani birkaç yerde de şey attım. Belki de sen de görmüşsündür. Enflasyonla hep soruyor. Enflasyon nasıl düşecek? Aslında o kadar basit ki. Birincisi yazdım e, tweette bir kere kabul edeceksin enflasyon olduğunu.
Şu an kabul ediliyor artık abi.
Yeni yeni kabul ediliyor ama böyle
Hayat pahalı diyor. Cumhurbaşkanı da söyledi.
ya işte ama çok yeni yani hayat pahalı diyor ama geçici diyor. E işte aman her yerde var diyor. Ya hala her yerde var yani şimdi enflasyon orada beş ile on arası sende olmuş yüzde yüz. Ha TÜİK rakamlarından yüzde altmış bir. Yani senin enflasyon altı yedi kat. Hala işte dışarıda var, biz işte biz dışarısı çok daha kötü, işte dışarısı her yerde aynı şey falan filan. Hani grafiklere bak, bizimki bambaşka bir yerde. İkincisi enflasyona mücadele etmek için enflasyona mücadele edilecek liyakatli bir ekip kurulmalı.
Ya bu işi bilen, yani bu iş mücadele edebilecek bir ekibin kurulması. Üç, Merkez Bankası'nın bağımsız olması. Ki bağımsız bir para politikası uygulasın. Şimdi bunlar olmadıkça enflasyon düşmez. Sen galiba tweet attın değil mi? Yok fiyat müdahale şeyle öyle bir şey mi attın sen?
Ne?
Yok işte fiyat müdahale ediliyor ya işte sabitleniyor falan filan. Sen öyle bir şey mi?
Ha.
Sen mi attın öyle bir şey okudum sanki. Senden mi geldi?
Ya ben şey diye e, sordum yayında.
Bir şey yazdın sen bugün.
Ha bugün yazmadım, yok. Şey dedim.
Dün yani böyle
Ya biz dedim enflasyonla mı mücadele ediyoruz, fiyatlarla mı?
ha tamam okey böyle bir şey tamam doğru hatırlıyorum. Ee, yani fiyatla mücadele değil enflasyon. Bir kere fiyattan biz fiyatla mücadele ya bak fiyatla mücadele ediyoruz.
Yazayım mı bunu? Yazabilir miyim?
Kurla ya yaz abi fiyatla mücadele ediyoruz.
Problem olmaz değil mi?
Kurla mücadele ediyoruz. Ya biz enflasyonla mücadele etmiyoruz.
Ha.
Enflasyon hariç her şeyle mücadele ediyoruz. Bak dikkat bak. Enflasyon hariç kurla ediyoruz.
Evet. K K M var.
E, faizle mücadele ediyoruz değil mi? Ka- e, şeyle mücadele ediyoruz.
Hı.
Fiyatlarla mücadele ediyoruz. Büyük marketlerle mücadele ediyoruz.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Ya her şeyle mücadele ediyoruz ama bir enflasyonla mücadele etmiyoruz.
Abi çok güzel. Yani bu marketleri falan da doğru söyledin. Kur, kur da var, marketlerle var.
Enflasyon her şeyle mücadele ediyoruz bak. Her şey. Enflasyonla mücadele etmeden de enflasyon düşmez. Çok basit bir şey yani. Ve düşmeyecek. Çünkü enflasyonla mücadele yok. Enflasyonu düşüreceğiz. E nasıl düşüreceğiz? E yok gibi bir mücadele.
Tamam yazdım bak.
Ya konuda hemen sen çok hızlı şey yapıyorsun.
Ben bazen ben sorarım ya sana hani. Bazen sen de bana <laughs> aramızda Murat Sağman'la böyle danışırız.
Evet. E, onun için enflasyon ve şöyle söyleyeyim. Gittikçe enflasyonun düşürme maliyeti artacak.
Hmm. Abi enflasyon ne, nereye düşecek? altmış birden şimdi nereye düşecek anlamında? Nerelere düşecek?
Bir şey söyleyeyim.
Nereye düşebilir?
Bir kere ya bir şey söyleyeyim. Nereye gideceğini bilsem nereye düşeceğini bilirim. Nereye gideceğini bilmiyorum ki. Onun için nereye düşeceğini bilmiyorum.
Ya zaten gideceği gitmedi mi daha? Nereye gidecek? altmışlara geldik abi.
Ya üretici fiyatları yüzde yüz beş, yüz on beş, yüzde yüz, yüzde yüz on beş olduğun bir yerde.
yüz on beş. Yani direkt geçse, üfe direkt geçse
Türk ya işte aynı diyorum. Ya yarısı geçse daha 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 geçecek. Başka bir şey daha söyleyeyim. Bak çok enteresan bir şey söyleyeceğim sana şu anda. İzleyiciler için de. Şu anda biliyorsun stoklar eritiliyor şu anda. Şimdi bak stoklar bittikten sonra yeni ürün alman gerekiyor.
yeni maliyetlerle.
Yeni maliyetle.
Hop.
O da tüfeği arttıracak.
Onun için bu daha gidecek, yükselecek. Ama ne zaman düşecek ve nereye düşeceğini gerçekten bilmiyorum.
Bir adım atılmaz.
Çünkü gerçekten nereye yükseleceğini bilmiyorum. Bilmiyorum. Bilen ki kimse bilemez. Enflasyon nereye yükselecek kimse.
E, enflasyon tahminleri yapılıyor.
Bak kimse bil, abi kimse bilemez. Bak tahminleri hepsini izliyorum. Bütün raporu kırktı, elli oldu, altmış diyorlar, yetmiş diyorlar.
Hiç altmış var mıydı değil mi?
Yok işte sekseni görecek. Sonra on üç puan işte şey var aralıkta, oradan oraya düşecek.
Baz, baz etkisi.
Ya nereye? Kimse bilemez ki.
Kimse altmışı tahmin ediyor muydu?
Kimse tahmin etmiyordu. Şimdi altmış deniliyor. İki ay sonra seksen de denilebilir. Belki de üç haneliğe gideceğiz. Hiper, bu gidişat hiperenflasyon şu anda. Çünkü enflasyon düşmesi için sıkı para politikası ile sıkı maliye politikası gerekiyor. Üniversitelerde ilk derslerdir bunlar.
Şimdi mesela kredi büyümesi yüzde kırkların üstüne çıkmış. Bizim bir grafik vardı, bilmiyorum gördün mü?
Düşme. Yok, görmedim. Yüzde kırka mı çıkmış?
Şöyle.
E çıkar.
Yani e, kredi almak mantıklı değil mi?
Enflasyona düşürecek hiçbir şey yapılmıyor. Tam aksine. Maliye politikasına tersi yapılıyor. Yani enflasyonu arttıracak hamleler var.
Burada kredi büyüme hızı Temmuz iki bin yirmiden bu yana ilk kez yüzde kırkın üzerine çıktı.
Yani şimdi bana soruyorsun enflasyon daha devam eder.
İnsanlar krediye koşuyor. Bak.
Eder Barış.
on üç haftalık yıllık, yıllıklandırılmış kur etkisine arındırılmış. İnanılmaz bir kredi büyümesi.
Maalesef seçimin olması da çok büyük bir şanssızlık gelecek dönemde.
Ne seçim olmasın mı yani?
Çok büyük hayır, şöyle şanssızlık.
<laughs> Yanlış anlaşılır diye diyor.
Ya da hayır, yani şöyle enflasyon anlamında. Yani seçim olduğu dönemlerde kısmak çok zor kredileri.
Ama burada bir ayrışma da var. Tüketici kredileri on dört, ticari krediler kırk beş kırk altı. Hani istenen aslında ticari kredilerin artışıydı. Tüketici kredileri on dörte kalmış. Yani en azından böyle bir...
Ama işte ama ticari de artıyor, yani ekonomi canlanmaya çalışılıyor. Yani ekonomi canlan, canlansın diye yapılıyor ama maalesef e, birini seçmek zorundayız. İşte ekonomi canlandırdığın zaman zaten sen arzda, arz şokundan yemişsin enflasyonu. Bir de ekonomiyi canlandırıyorsun. Bu sefer taraf, talep tarafından bir enflasyon yaratıyorsun.
Hmm.
Yani iki taraflı. Onun için enflasyon düşmesi çok zor. Ha, bazı etkisi, bazı, bazı etkilerle düşecek. Ama kalıcı bir düşüş artık çok zor. Yani bütün sistemin değişmesi lazım.
Peki kur konusunda da bir değerlendirme alıp veda edelim.
Şimdi şöyle,
Çok istikrarlı bir kurumuz var.
kur evet çok istikrarlı. Ben E, tahminlerimde yanılmıyorum. Yani e, bugün on dört altmış ile on dört seksen arasında bekliyordum. <laughs> Genellikle e, tam
Bir gün yanılmıştır hatırlıyorsan.
tam söylediğim gün <laughs> yani altı seksen seksen beş dedim, altı doksan olmuştu o gün.
<laughs> altı seksen beş. altı seksen beş elli mi olmuştu?
Tam yazdığım gün olmuştu.
<laughs> O da talihsizlik.
<laughs> Yani ya, yazdığım gün zaten, yani o gün bir yazarsam o gün yükselmeye başlar.
Ne bekliyorsun? Tamam arkadaşlar, Galatasaray konuşacağız YouTube'dan. Galatasaray Galatasaray puan alır mı?
Aa, bu arada
Puana ihtiyacı yok falan.
evet, bir kere bak, Fransa'da seçimler var, çok önemli.
Yani yapmayın lütfen. Hafta sonu.
Euro için, Avrupa için onu konuşalım.
Akşam konuşuyor muyuz? Marine Le Pen alır mı?
Şimdi şöyle onu konuşacağız.
Kafa kafaya.
on iki on bir tane aday var. İlk üçte şu anda onu değerlendireceğim. Jean-Marie Le Pen, Jean-Luc Mélenchon, Emmanuel Macron.
Mélenchon.
Jean-Luc Mélenchon, Emmanuel Macron ve Marine Le Pen.
Ya bu <laughs> bu Fransızcanla. <laughs> Değil mi?
Ha?
Fransızca telaffuzla.
Normal okunduğu gibi.
Marine Le Pen falan mı?
Marine Le Pen, Jean-Luc Mélenchon, Emmanuel Macron.
Macron, Macron değil mi abi? Biz Macron diyoruz ana.
Yani neyse şey, şey.
Fransızca'da nasıl söyleniyor?
Emmanuel Macron.
Macron.
Jean-Luc Mélenchon. Biliyorsun bir önceki seçimde çok enteresan bir şey vardı. Dört aday kimdi biliyor musun?
Kim?
E, Patrick Hénault, Jean-Luc Mélenchon, Emmanuel Macron, bir de bir tane daha onunla biten bir şey vardı.
Hepsi o o o.
<laughs> Onunla biten. Tesadüf olmuştu.
Kim alır?
Ya şu anda
Macron alır mı?
Macron şey e, ve Marine Le Pen ilk ikide gözüküyor şu anda.
Macron.
E, Fransa'da akşam daha da değerlendireceğim ama e, kısaca söyleyeyim, e, baya katılım düşük olacak gibi gözüküyor baya.
Kısaca. Niye?
Yani rekordu düşük.
Bu var ya, bu enflasyon Fransa'yı da vurmuyor mu abi?
Ya Fra- yani işte ama işte karşısında böyle acayip bir aday da çıkmadı yani.
Macron'a. E Marine Le Pen yok mu abi?
Ya Marine Le Pen aşırı sağ.
Aşırı sağ değil mi?
Tabii. Ya bu arada Marine Le Pen seçilsin euro çöker.
Baba Baba Le Pen'in kızı değil mi bu?
Ya euro dolar bir, bire bir olur.
Baba Baba Le Pen'in kızı değil mi bu?
Evet, Baba Le Pen'in kızı.
O da çok tam aşırı sağda o.
Jean-Marie Marine Le Pen, babasının adı Jean-Marie Le Pen. Ee, tabii ya şimdi biraz yavaşlattı son dönemde, biraz şey, yumuşa, biraz şeyi yumuşattı.
Euro'dan çıkalım mı diyor. Yumuşattı biraz. Ortaya. Hmm.
Şimdi derbi var. Derbi de derbi de önemli.
Derbiyle bitirelim.
Derbiyle bitirelim. Ee, akşam diğer konuları konuşuruz.
Ben favori Fenerbahçe diyorum abi.
Şöyle normalde
Torrent'le Morrent'le bu iş olmaz.
şöyle söyleyeyim.
Ben sana
Kağıt üstünde baktığın zaman Fenerbahçe kazan, yani niye?
rahat. Yıllar sonra rahat bir galibiyet.
Acayip form, acayip formdalar.
Evet.
Acayip formda. Yani e, görüyoruz e, e, takım anlamında e, ve son aldığı sonuçlarda formdalar.
Moralli.
Moralli, stat full da olacak ve ikincilik şansı var.
Kesin.
Yani derler driver var. Yani e, bir şey var, bir motivasyon.
Motivasyon var.
Tutunacağı bir şey var. İkincilik, Şampiyonlar Ligi. Bizim bir iddiamız yok. Yani bir şey.
Bizim iddiamız kümede kalma iddiası.
Ya bence orada bir şey kalmadı artık. Yani e, kalır yani kaldık diye düşünüyorum. Yani bütün maçları falan kaybedip ya bütün maçlarını kaybedip diğerlerinin kazanması lazım falan istatistik olarak çok.
Şaka gibi ya. Abi Torrent Morrent de olmaz bu iş ya.
Şimdi şöyle bir şey ama bak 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 normalde kağıt üstünde öyle ama bak Derbi başka bir şey.
Yok seneye yok Barcelona gibi oynatacağım falan. Bırak Allah aşkına.
Yani e, başka bir şey.
Gerçi Avrupa'da fena oynamadı Galatasaray, değil mi?
Barcelona'da beş yer, dört yer ben bak konuştum.
Barcelona'da.
Teknik adamlar var. İşte eski futbolcular var, mevcut futbolcular var. Neler söylüyorlardı bana biliyor musun? üç yeriz, dört yeriz, beş yeriz falan. Neler söylüyor. sıfır sıfıra geldik ve burada bir gol farkla yenildik. Yani abi büyük maçlar, bu büyük maç. Ee, hiç belli olmaz. Ee, bizim Kerem'in oyun oynayıp oynamasa iğneyle olabilir diye bir şeyler okuyorum.
Oynayamayacak galiba.
Yani o çok önemli çünkü bizim şu anda en formda oyuncumuz. Ee, onun için berabere de bitebilir. Bak berabere de biter, onu söylüyorum. Ee, kazanmamız gerçekten çok çok zor.
Mucize oldu.
Yani kolay değil.
Kesin.
Ee, geçen sene kazandık biliyorsunuz, şey yoktu. Seyirci yoktu. Biz de yani iyiydik geçen sene. Fena da değildik. Ama bu sene perf- Evet yani geçen sene iyiydik.
Geçen sene averajla kaçırdık şampiyonluğu.
Ondan önceki sene de bence iyiydik. Full stat doluydu. Orada üç bir kazanmıştık. Falcao işte biliyorsun Onyekuru falan filan çok formdaydı.
Hmm.
Bu sene e, ciddi bir saha dezavantajı olacak. Ama bak unutma, e, Fenerbahçe'de geldi burada. iki bir bizi yendi ve biz çok formdaydık o biliyorsun. E, full stat vardı.
Fenerbahçe en kötü zamanda Galatasaray'ı yendi.
E, yani hakem var falan filan. Hani e, her şey olabilir derbide. E, iyi bir maç olsun ya. Güzel bir maç olsun. E, centilmence bitsin.
Centilmence.
Güzel bir maç olsun.
Gidiyor musun?
Yok gitmeyeceğim ama e, izleyeceğiz tabii. E, bizim ekiple izleriz herhalde.
Hangi ekip?
E,
Şu ekiplere hiç biz
<laughs> güzel.
Hın- Hıncal Bey'in evine
E, evet evet herhalde orada izleriz diye düşünüyorum. Ondan sonra son iki Fener maçını da orada izledik. <laughs> Şans da getirdi.
İyi, süper.
Ondan sonra e, güzel bir maç olsun. Güzel bir derbi olsun. E, en azından e, yani bu enflasyondan sıkıldık ettik. Yani hani konu şu anda bak bütün sohbetlerin yüzde yetmiş sekseni enflasyonla ilgili. Bak bütün sohbetlerin.
Hmm.
Aa ben şunu aldım. Aa fiyat ne olmuş? Ya şunu aldım. Bak sen de biraz önce değil mi? Eve geldi bir.
Evet ya. Ha.
Sohbetlerin yüzde yetmiş sekseni enflasyon. Yani birazcık hani şeyden çıkalım.
Rahatlayalım.
Güzel bir maç izleyelim. Ee, e, iyi olan da kazansın.
Sağman çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Murat Sağman akşam yirmi iki sıfır sıfırda küresel piyasalarda teke tek.
Teke tek.
Fransızca ne demek teke tek?
Böyle bir çok kullanılan bir şey değil yani.
Teke tek.
Ee, un pour un, un, yani çok böyle kullanılan öyle bir şey yok. Böyle bir deyim yok Fransa.
Yok mu?
Yok öyle bir şey yok. Yani.
Teke tek. Bizde var biliyorsun.
Yok teke tek diye ben.
Fatih Atalay'ın programı.
Un pour un diyebilirsin ama böyle çok günlük şeyde kullanılan teke tek burada yerleşmiş durumda yani.
Peki. Saat dokuzda ekonomik görünüm. Ee, İsmail Sevinç ve Doktor Nedim Türkmen bizlerle olacak. Haftaya radyoda yeniden buluşmak üzere. Asmadık.
Görüşürüz.